Selamünaleyküm, hayırlı geceler dostlar. Abiler, kardeşler, arkadaşlar, dostlar, hepinize teker teker teşekkür ederim. Allah razı olsun hepinizden. Yani elimiz erdiğince, dilimiz el verdiğince böyle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Çalışmalarına bakıyoruz, derecelere bakıyoruz, koştuğu gruplara bakıyoruz, bir şeyler ayarlamaya çalışıyoruz. Yani beni uzun zamandır dinleyen arkadaşlar zaten biliyor. Çeşitli sağlık problemlerim var. 14 ayda da çalışamıyorum, işsizim. Sağlık problemlerinden dolayı da çalışamıyorum, iş olmadığından değil. Yani psikolojik olarak zor günler geçiriyorum. O yüzden biraz kırılgan bir yapım var bu aralar. Yani bunu ajitasyon olsun diye yapmıyorum. Yanlış anlamayın. Gerçekten psikolojik olarak çok yorgun bir durumdayım. Bugün atlatalım. Ne kadar faydalı olabiliriz bilmiyorum ama İstanbul'a da bir göz geçirdim yarım bırakmamak için. Bugün atlatalım, yarın akşam inşallah bakarız artık duruma göre. <laughs> Evet, birinci koşu saat 16.45'te start alacak. Yine 10 koşulu bir program var. İstanbul'da da maiden bir koşuyla başlıyor. 3 yaş Araplara ait 1400 metre çim pistte 4 safkanı ön plana çıkardım. İlk koşusunda ikincilik yapan ve de tabii işte ikinci kez start alacak olan Işık Gece. Bir numaralı Efkan kazancı yüksek safkanları ben genelde maiden'larda ikinci plana atıyorum ama Efkan Mehmet Kaya eşliğinde şanslı olabileceğini düşünüyorum. 6 numaralı Mavi Sakal Saadettin Boyraz ilk defa deklar olmuş. Şansı arttığını düşünüyorum ve 9 numaralı İlk Ateş Müslüm Çelik'le bir diğer şanslı safkan. 1, 5, 6, 9 4 safkanı ben ayırmadım. Burada benim şansı gördüğüm safkanlar. İlk aldığıma tek denk gelmedi. Yani çok büyük bütçeli bir kupon değil ama ben zaten kupon vermiyorum. Zaten her zaman üstüne basa basa söylüyorum. Biz sadece öneri sunuyoruz. Burada muhabbet ediyoruz yani sizlerle. Kesinlikle kupon verme gibi bir yetkim yok. Hiçbir zaman da sizden daha iyi bildiğimde bu konuda söylemedim. Mutlaka eksik yanlarımız çok fazla. Evet, ikinci koşu şart 4-4 ve yukarı Araplar 1900 metre çim pistte iki safkan ön plana çıkardım. Bunlar ilki 2 numaralı Gubas Halil Yol Açıcı'yla ilk şansı verdim safkan. Son iki koşusunda biraz kötü koşmuş olabilir ama ondan önceki çimdeki koşusunda kazanmayı başarmıştı. İzmir çiminde 2000 metrede İstanbul Muhafızı bütün Ahmet Ali gibi, Usulca gibi atları geride bırakmayı başarmıştı. Hatta Prens Cora da o koşuda koşuyordu. Rakibi 3 numara Prens Cora Vedat Abiş'le 2-3 arasında gördüğüm bir koşu ama zor bir koşu açıkçası. Evet, 3. koşu meydan 3 yaşlı Araplar 1400 metre çim pistte koşulacak. Affınıza sığınarak burada da 5 at ön plan çıkardım. Biraz kalabalık oldu yine. Özellikle 6 numaralı Rizik Turan yani çalışmalarında Şöyle baktığımız zaman 25-8, yani bir Arap atının yapmaması gereken bir çalışma. İç pistte yapmış bir de bunu. Yani deneyeceğim, yapacak bir şey yok. <laughs> Mecbur yazdırtıyor kendine Erhan Aktuğ'yla. 7 numaralı Uçan Ejderha. Burada Mahsun Turan'la çimdeki ilk koşusunda ikincilikle ayrıldı. Yine takıntılı olmama rağmen 8 numara Isabel Halil Yolcu'yla burada bir şans verilebilir. 1 numara Aksancar ve 4 numara Kahraman Efe şanslı olan diğer safkanlar. 6, 1, 4, 7, 8 ben burada bu şekilde bir sıralama oluşturmuşum. Evet, 4. koşu kısa vade altı dişlere ait. Yusuf Dikman koşusu, 2 yaşlı İngilizler 1300 metre sentetik pistte. Arkadaşlar ikililerde deneyin. Bu vereceğim safkanı burada. Ben şablonuma da koyacağım. 3 numaralı My Sunshine. Ahmet Çelik bir kez bindi. Kazandı. 1200 sentetik pistte. Ondan sonra Furkan Yüksel ve Mehmet Salih Çelik bindi. Şimdi Ahmet Çelik tekrar aldı. Koşuyu bayağı önemsiyorlar. Baktığınız zaman Bursa'da çimde ikinci, Kocaeli'de kumda ikinci, İstanbul'da sentetikte birinci, Bursa'da tekrar çimde ikinci, sonunda grup 2 bir koşu. Şayka, Special Force, Nursel'in, General Brele, Fresno gibi atların arkasından geliyor. Yani kolay bir grup değil. Ve bir saniye farkla geliyor. Ya bu safkanın burada geri plana atılmaması gerektiğini düşünüyorum. 3 numara My Sunshine, yarın ben bu atı mutlaka değerlendireceğim. Ve 1 numara Nursel'in kalitesiyle ön plana çıkıyor. Bu iki at yeterli olabilir. Yine de takıldığınız, bildiğiniz, düşündüğünüz atlar varsa ekleyebilirsiniz bütçe dahilinde. Ama ben 3 numaralı My Sunshine'in ıskalanmaması gerektiğini düşünüyorum aslında orada. Evet, 5. koşu handikap 16. 3 yaşlı İngilizler 1900 metre çim pistte bugünün en zor koşusu <coughs> diyebilirim, pardon. Fırtına Karası ve tabii işte normalde bu grubu geçmesi gerekiyor. Handikap 16 olması, kilo farklılıklarının olması koşuyu zora sokuyor. 8 numara Meslinaz Özcan Yıldırım'la son koşusunu kazandı. Tekrar kazanabilir diye düşünüyorum. Ben 3-8 arasında düşündüm ama zor bir koşu açıkçası. Daha doğrusu düşünemiyorum bugün. Evet, 6. koşu handikap 15. 4 ve yukarı Araplar 2000 metre sentetik kum pistte koşulacak. İki tane barut hoşuma gitti. Barut'la Barutan aslında 5 numaralı Eser Alp yanına ekledim. Son koşuda dördüncülük yapan 8 numara Dilanur burada etkili olabilir. 1, 2, 5, 8 burada etkili olabilecek safkanlar.
Küçük bütçeyle bulunacak bir altılı değilmiş gibi geliyor bana bugün sanki. Özellikle ilk altılı çok zor yani. Küçük bütçeyle şansımıza güveneceğiz. İkinci altılı biraz daha burada mesela 7. koşu kısa vadeli dişlere ait Faruk Ayral koşusu 3 yaş taraflar 1300 metre çimde ben kurşun dinleyeyim. Burada geçilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Yani bir aksilik olmazsa bu grubu rahat geçmesi lazım Kurşunli'nin. 7. koşu 3 numara Kurşunli bende tek. Yani hiç değilse bir tane tek atabiliyoruz. Gelir gelmez yarın bakacağız ama atabiliyoruz ikinci altıda. İlk altıda o da yok. Evet, 8. koşu grup 1. Bir yerler Türk koşusu. 3 ve yukarı İngilizler 2000 metre sentetikte. Burada sadece bir tane önerim olacak. Rakibi siz bulacaksınız. 9 numaralı Vincatore. Bugün de Vedat Abiş'e takmışız. Yine Vedat Abiş'le. Şu kazandığı grup ilk koşusu da Vedat atı bir türlü zapt edemiyor ama at bir yandan da sprint atmaya devam ediyor. Kafasını sağa sola oynatmasına rağmen sprintini de atmaya devam ediyor. Bir türlü böyle düzgün bir sprint atamadı ama koşuyu da kazandı. Yani o gün tuhaf bir şeydi. Geçtiği atlar da boş atlar değil aslında. Yani oğlum Dork, Lumine Dance, Cangel, Doğa Kanlı, Artsman gibi, Ascot gibi atları geride bırakmayı başardı bu mesafede. Sonra bir çime çıktı. Çimde Burgasların koşusu normal. Yani orada hem çim hem de Burgas rakibi olması. Ben 9 numara Vinçadore'yi bugün burada size öneriyorum. Rakibini yanına eklersiniz arkadaşlar. Evet, 9. koşu şartlı 5 dişilere ait yine. Koşuda da çoğu dişilere ait. 3 yaş İngilizler 2000 metre sentetik kum pistte koşulacak. Henüz meydan olmasına rağmen 7 numaralı Win My Heart Hişman çiziyi almış bugün üzerine. Yani henüz meydan olmasına rağmen bu safkana dikkat diyorum. Ekürler tek rakip olarak çıktı bende. 7-1 benim buradaki sıralamam. Son koşu meydan 3 yaş taraflar 1400 metre çim pistte. Ben son koşusunda 1 numara Ayrancı'yı bu atı takip aldım, haberiniz olsun demiştim. O gün beklentimi biraz karşıladı. 4. oldu ama ben sentetikte takip almıştım. Bugün çim koşunca beni ikilemde bıraktı. Çime işlerse bu grubu geçebilir. Bunun dışında ilk koşusunda 6. olduğu koşuda güzel bir derece yapan Fuat Ağa Görkem Özçelik'le şanslı olabilir. 9 numara Çakıldak ve 11 numara Senem Sultan da burada şansı olan diğer safkanlar. 1, 4, 9, 11 benim ön plan çıkardığım safkanlar konumunda. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı geceler diliyorum. Yarın akşam bakarız. Yani düşünürüz, biraz dinledim. Teşekkür ederim.